Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bulmaca çözeceğiz. En son hamle fil G4 hamlesi. Burada vezirimize biniyor rakip. Şimdi buradan ne yapacağız? İlk önce arkadaşlar atı alırsak kaleyle alır ve buna da arkadaşlar fil C2 mat olur. Evet. Kale E8 oynadı. Burada arkadaşlar fil çarpı F7 yapsak ne olur? Fil çarpı F7 alır. Sonra bir tane deneyelim. Evet. Sonra arkadaşlar kaleyle bunu alsak kaleyle alır. Kale F8 mat olur. Tamam. Kaleyle bunu alırsa vezir çarpı E8 vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada vezir D6 oynadı. Ki burada zaten alıyoruz. Şimdi vezir D5. Vezir kapattı. Tamam, kaleyle alıyoruz. Kaleyle aldığı zaman da burada şah çekeriz. Kaleyle şah çeker. Vezirle şah çekeriz. Yani burada piyonları toplar. Mat ederiz arkadaşlar. Bu kaleyi de bir şekilde alırız. Evet. Diğer bulmacaya geçtik. Şimdi kale F3 hamlesine şah D4, kale D2'ye arkadaşlar. Şahı E5'e kaçacak ve kale çarpı D7 var. Evet. Tamam. Arkadaşlar. Evet, şimdi vezir H5, vezir H4 üstte. Vezir H4 hamlesine mata çağrı yok oluyor. Şimdi fil B5 oynadı. Buna ne yapacağız? Şahı basitçe kaçarız burada. Evet, kaçalım. Tamam. Tamam, alalım. Burada bu atı alabiliriz aslında ama. Şimdi mat çıkar mı burada? Ha, mat çıkar herhalde değil mi? Ben kaleyle şah alınca şöyle bir şey düşünmüştüm ya da böyle. Ama oysa ki buradan at G3 mat oluyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada vezirle alır bunu. Şimdi atla alamaz diye düşündüm. Açmaz da. Ama vezirle alınca da kale gidiyor. Değil mi? Yani, almak zorunda mı peki?
<clears throat> Evet, bir tane deneyelim. Doğru hamleymiş. Evet, analize bakılırsa ne diyor? Burada atı geldi. Şimdi almak zorunda değil ki. Ne yapar? Ne yapacak şimdi? Kaleye şöyle gelse. Bu sefer de bu gidiyor ama. Çatal attık biz. En iyisi vezirle almak diyor. Evet, şimdi burada fil H3 deneyelim. Vezir H3 at gitti. At boşta arkadaşlar. Evet, en son H6'yı almış. Neyse. H6'yı almış. Şimdi kaleyle kaleyi vurursak şahla alacak. Kaleyi F8'e gelsek şahı tekrar kaçacak. Buna fil F2 gelsek şahı kaçacak. Yani buradan ne yapacağız? O zaman fil H2. Şimdi saptırdık. Şahı saptırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir saptırma hamlesi. Burada arkadaşlar mecbur almak zorunda çünkü hem şah çekiyoruz. Aldığı zaman da kale gidiyor. Kale boşta. Neyse. Şimdi fil C3'e ne var? Şah C1 var. Ona vezir E3. Vezir E3 gelirsek vezir kapatamaz. Buna şahı kaçar. Oradan da arkadaşlar o zaman vezir geliyoruz. Ya o kadar hamle denedim. Bir tane doğru çıkmadı ya. En son at 4'müş. Sonra vezir B2 mat oluyor arkadaşlar. Şimdi en son rakip at C3 aldı. Bu hamleye ne yapacağız? Tabii ki arkadaşlar atı bedava mı veriyor? Hayır, vermiyor arkadaşlar. Çünkü fil G2 kalemizi alacak. O zaman ilk önce ne yapacağız? Vezir H5 bir tane şah çekelim. Tamam. G6 kapattı. Buna da fil G6. Tamam. Vezir G6. Burada kale alanlar olmuştur. Vezir G6'ya mecbur şah E7 oynayacak ve ona da fil G5 var. Fil G5 var. Ve mat oluyor.
Evet. Burada şimdi arkadaşlar vezir F2 hamlesine bir kere veziri kapatacak ve ona da kale D8 geliyoruz. Ama şahı şuraya kaçar. Ona da bir şey yaparım diye düşünmüştüm ama neydi? Açmaz var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buna da vezir gidiyor. Evet. Şimdi en son vezir E7 oynadı. Bunu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Düşünüyorum. Evet. Burada feda var arkadaşlar. Çünkü vezir G3'e 7 G3 ve ona da göstereceğim. Şimdi vezir G3. Kaleyi kapattı. Tamam, mat oluyor. Evet arkadaşlar. Burada 7 G3 alsaydı kale H1 mat oluyordu. Analizin dediği gibi zaten. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.